Benim ben bir şey demiyorum sana. Evet, izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Gözünü kapatıp atsa daha iyi tutturdu ama. <laughs>
148 36 to the 9. Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben o gün bugün ormanda Lee Sin oynuyorum. Neden Lee Sin aldım? Adam karşıya Rammus çekti. Ben de dedim tamamdır. Gün bugün. Biliyorsunuz Warwick, Rammus banlarım ben genelde. Bu sefer Warwick banladım. Rammus çekti ki biliyorsunuz büyük counterlarımdan bir tanesi. Rammus'a karşı nasıl oynayacağız? Ne yapacağız? Onları göstereceğim. Adamı adeta bir metal yığınına dönüştüreceğim. Bu oyun zaten kostümü de metal zırhı Rammus. Videoya geçerken hala like atmadıysan like atıp abone olup zil açabilirsin. 40 pingim var. Neden benim 40 pingim var? Normalde 30. Kardeşim ayıp değil mi lan? Telefonun Wi-Fi'yi kapatacaktım. Az kalsın çaldırabilirdim ha kayı sana şeye. Zımbırtı var ya. Şöyle modemin yerini değiştireyim bakayım. Az daha değişeyim. Neyse. Neyse. Şöyle kurtlarımı alacağım. Rammus'u gördüğümüzde abi nasıl metal yığınına dönüştüreceğiz biliyor musun? Kaçacaksınız. Girmeyeceksiniz. Ciddiyim bak. Dalga geçmiyorum. Adama girmeyeceksin abi birebir de. Hele canı az maz olursa gireceksin. Yoksa işin yaş. Vallahi yaş. Öyle nalet ver o ya. Kankam. Öyle yaptın ya sen ona. Benim abi 2 level adam. 2 2 2 2 2 2 2. Oy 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 oy. Ay tutuştur atmadı değil mi o ya? Ulan beni keser mi acaba? Deyim deyim deyim. Yer mi Anadolu çocuğu bunları? Yer mi Anadolu çocuğu? Abi şaka. Tamam güzel. Flash'ım gitmedi. Zed'e asist gitmedi. Kötü oldu. Tamam kankam bırakıyorum bu şekilde. Ayıpsın moruk. Sana da helal. Not problem lan, ormana almayacağım. Topa çıkacağım. Senin o canın ne? Senin canını yerim. Kankam Rammus nerede lan? Mavi mi çalmış benim lan? Yoo. O can nedir kankam? Buna kule altı yaparız ya. Gir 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 gir. Allah aşkına. Kule altımız var ya. Gir brom. Gir brom. 3'ler oldu. 3 oldu. 3 oldu. Hoş olmadı 3 olması. Tüh, skillini kullanmadı ya. Biraz daha gitmeliydim. Kankam şuna şuna şuna. Çok güzelsin. Hadi ölmezsin ölmezsin. Ah be, ben çok kötü attım Q'yu var ya. Neyse word oldu yani, asist aldık. Kırmızı barından korktum bir tık. Ona dikkat ederken Q'yu salladım pazara. Ne diyor? Ben İngiliz, as Turkish, nice Turkish, Nike, Mike, Adidas her şeyi yazıyorum moruk. Attı mı? Yani yemişsin. Ne oldu oğlum? Ne? O nasıl yardım istemek ya? Allah'ım yarabbim, şaka mısın çocuk sen?
Şuradaki görüş hala duruyor. Lan oğlum. Bekle bekle. Bekle geliyorum. Kardeşim bir kere atıyorsun görüyoruz. Sana ne? Bir kere at. Bir kere at. 10 tane atıyor ya adam.
Olursan rakipler.
Cins herif. Geldim. Bak. Ne oldu? Güzel. Şimdi ben şuraya şöyle atarsam, ona kapışırsam olmaz. Beni görmedi, beni görmedi de buradan bir cacık çıkmayacak moruk. Gel gir üstüne yürü adamın. Hay babanın am. <laughs> SSS tuttu geldi. Lan çık. Oğlum özür gelmiyorum lan sana. Gelmiyorum. Git bak ne yapıyorsan, fitliyorsan fitle, fitlemiyorsan fitleme. Allah'ım yarabbim deli etti beni ya. Ne oldu? Gelsene lan beyinsiz. Orada flash atıp E düz vurmamın sebebi Q'ye gitseydim hasarım yetmeyecekti. Onları atıp hasarı çıkartıp Q ile öldürecektim gidip. Ve yine hasarım yetmedi. Neyse. Kankam geliyorum. O ne yapıyor orada? Help help help. Circle circle. Tuttum tuttum. Flash'ını alırık aldık. Gerisi gelir mi? Yok gelmez. Çünkü öleceksin lan öyle ulaş kal ölüyordu. İskeley. Ha buna oğlum kule altı kule üstü yapılmaz lan bu çok kışkırtacak falan herif. Ben gideyim şu kayalarımı alayım, biliyorsunuz kayalar çok eks veriyor. Bota bakla 3 kilo olmuş yavrum benim. Oradan ne yapıyoruz? Bir base atıyoruz derken mükemmel 4 kilo oldu adam. Dakika 5'te 4 kilo ne demek oğlum ya? Kanka eyvallah moruk be. Yapıyoruz bir şeyler de niye öyle dedin ki anlamadım. Bunu bir daha kestik mi la biz? Ha kestik değil mi? Aynen. Hatırlamıyorum. Çok 3 dakikada 5 kilo alınca kafam gitti benim de. <laughs> Şöyle döneceğim abi direkt şunu alam. Hatta bak bunu almayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Bayağıdır almıyorum şu itemi. Normalde bunu alıp daha seri şu şekilde şu şekilde oynayabiliyorum. Şunu alıyorsun tamam mı? Bir tane daha ayakkabı çek, hız kazan. Sonra şöyle şöyle yap. Şunda dursun bu. Bir tane de totem çek. Devam. Olmuyor sensiz olmuyor. Aa küçükleri kalmış. Zed Allah belamı versin. Seni bulurum. Kanka sen buna mı girersin? Kaçarsın bence sen. Aynen. Sen de buna girecek şey yok. Zed tam salak bu çocuk ya.
Telafi edeceğim.
Dur dur bunu mu teleyecektim? Yanlış şeyi mutelemişim.
Ne oluyor botta? Bot 04 olmuş. Benim ben bir şey demiyorum sana. Evet, izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Gözünü kapatıp atsa daha iyi tutturdu ama. <laughs> Ben niye alt olamadım? Ben kırmızı alacaktım. Bize hep senin yüzünden bunlar. <clears throat> Ulan Z, ulan Z. Olmuyor sen. Yine SS atıyordur bana da. İşte gelmiyor. Kapattım ya. Bot o şimdi şeyi alacak. Buradaki böceği alacak. Bot böcek şimdi. Hop buralardadır derken. Şöyle bir totem bırakayım da. Bak bak bak, haberim yokmuş gibi, tamam mı? Şey daha base'de. Gel lan buraya. Arkadaşın yanına götürüyor şu anda beni. Neyse. Çok vardı ama daha gitmesine yetişmezdi. O yüzden gireyim dedim. Buralarda falan da daha. Şimdilik. Bakalım Talon bana gelir mi? Beraber mi gelirler? Beraber gelmezler mi? Şimdi mavisini çalmayı düşünüyorum o yüzden. Kankam sen yanaşsana bana. Vay senin hero gibi atacağım lan. Gider minyona çarpar, ben de kesemem. Tamam, çok güzel, adamlar geliyor, kaçmam lazım. Zed'cim durumun ne? Ulti atmışsın. Evet. Dur lan şunu kaldırayım da belki yazı yazar bana. Gank atmıyorsun, niye ileridesin? Kanka neye öldün la? Beni nasıl kesiyor yazıyor. Oğlum bot bu ne oğlum, bu ne? İnsan mıyık? 7 kili var. 3'te 5 attı. Benmişim lan, kendimi talon sandım. Şunu <laughs> mavi çalayım. Kardeşim yavaş. Aa bak çok güzel bir şey yapacağım size. Eşin şimdi 7 saniyesi var ya. Sen öl kankam bir. Mavi var mı? Mavi yok. Bizim nerede? Bak şimdi. Şimdi çıkarsam engüller. Şunlar bir geçsin. Şu an burada rakip şeylerde. Minyonlar. Hadi oğlum şu çalıya girmem lazım benim. Ama kimsenin görmeden gitmesi lazım. Hadi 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 hadi. Aygaz görmediler. Aygaz. Evet. Beni gör, ne yaptı oğlum? Yolu soldan geçiyor. Beni nasıl görüyor ya? Çocuk buradan geçiyor ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kasma. Bot da kuleye almıyor herhalde. Ne yapıyorlar? Bak bak bak, bir Erihul yaklaşıyordu. <laughs> Kafasına koydum. E ne oldu? Hop. Ah! Oha, kime tuttu lan? O ne oğlum? Yarıma gidiyor, yırmağa gidiyor. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Gördün mü? Takım nerede yok? Kankam bana atmasaydın onu be. İyi kaçtım ha. Vallahi. Hadi beyler dağıtın, güveniyorum size. Şunu çalayım mı? Dur asist alayım lan. Tamam devam edin. Onu yine ölmedi lan çocuk, ne şanslı ya.
Oğlum böyle yapıyorsun. Bak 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 tankla. Ko. Hayır. Totem attı oraya. Kardeşim nedir sizin çektiğim, sizden çektiğim ya? Gel gel atla buradan. Bak buradan atlayacak. Nereye gitti o? Bekliyorum. Sıkıntı yok. Atla. What the heck? Oğlum gelsenize lan. Abi Zed neyi bekliyor orada, ben onu anlamadım. Sağ sol yapıyor. Senin o neden oyunu seveyim ben. Bak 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 harekete bak. Öl lan öl. Öl lan öl Allah aşkına. Olmuyor. Gençler herkes orada parti varmış. Kankam bak yeter. Bir oldu avans verdik. İki oldu verdik. Bu da üçtü. Ay çalıyordum. Bekle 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 bekle. Atlayacak şimdi buraya. Hay aman. Aa! W basamadım. Pike'dan mükemmel lan. Tamam asistimi aldım ben. Şu ayakkabıyı değişmem lazım. O yüzden ölüyorum bu arada. Yetiyorum para yetmez ki moruk, fakiriz.
Gerekeni yaparız.
<laughs> Bu da televizyon seyrediyor moruk. Bu da televizyon seyrediyor. Hadi vurdu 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 vurdu. Kaç, kurtar kendini. Vallahi kaçtı, kurtardı yalan kendini. Ah be. Aga be. Tamam ciddi oynuyoruz, toparladık. Kankam riskli hareketler. Dikkat et. Ben de geldim. Hadi oynayalım orayı. Adeta bir fake redasıyla. Oğlum beni kesermiş yine bak. Vallahi böyle birden camman çekiyor, birden yok olmayayım haritadan. Ayakkabı değişmem lazım çok çok korkuyorum ayakkabıyla. TK takım ittirin kuleleri. Tamam adam topta. Şey mitte. Taloncuk. Kanka girek mi? Vurursun. Süpersin. Yok oldu. Yok yok. Eşe bak. Eş neyini oğlum seni? Bot ananızı Rammus senin de. Evet. Gel lan buraya. Abi aa, inanılmaz ya. Alın beyler. Evlere servis.
Yok et, yok et, yok et, yok et. Kaçtı değil mi o? Tut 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 Sülo. Aşağıya at, aşağıya be. Ulan. Ulan kaçırdık gül gibi adam beni keser vay. Kovalıyorum da böyle. Öleceğimi bile bile gidiyorum ha. Tak buradasın. Değilmişsin. Vurma vurma. Hop can çektim. Neler oluyor orada? Kaybettik mi lan orayı, nasıl kaybettik? Ha bizim şey yokmuş. Tamam. Bu da yok oldu. Zed'i de kurtardık oradan. Talon yok. Talon ultisi yok. Hadi ya. Ulan ulan ulan. Yakınmış. Ay ya ben yapacaktım ona öyle. O ne öyle? Bak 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 Talon'a bak. Oğlum dikkat dağıtıyor. Dikkat dağıtıyor bak. Vurun vurun vurun. Bak gördün mü? Herkes geri çekildi. İşi biliyor çakal. Reis insekler bol olsun. Kanka çok atamadım da az önce bir tane attık. Biz direkt kesiyoruz bu sefer. İnsek atmıyoruz. Birazcık. Hop Allah. Olmuyor sensiz olmuyor. Çok zorladınız be. O kadar da olmaz. Sana bir kalkan. Çok güzel benim. Adam penta atacak penta. Bak base atıyor bak. Tipe bak, şekle şemale bak, base atıyor o Z işiyle. Evet beyler. Bakın şimdi ne yapacağım. Minyonu totem yerine kullanacağım. Ama bundan kurtulamayacağım sanırım. Kardeş ay keşke bir tane dönüp vursaydım kaçmaya çalışmak yerine. Aa çok güzel olurdu. Neyse. Kardeşim ne bu tantuni? Traktörüm bitti. Sıkıntı yok, sıkıntı. Bu arada videoya like atmadıysan like atıp abone olabilirsin. Teşekkürler. İyi seyirler. Zed'i izliyoruz şu anda. Faker Maker. Evet. Sensiz olmuyor. O ne oğlum? Bak bak bak. Şu an çaldın. Şey almış. Makine almış. Dönen makine. Çivili zırh almış. Harbi keser. Fena keser. Hop SS geldi. Şey SS diyorum. Sur geldi. Vermeleri de gerekiyordu. Şu takım yok ediyor zaten. Karşı bu bizim bot değil. İlk defa bu kadar iyi geldi. Şaşırdım. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?